Merhaba arkadaşlar. Bugün ziraat katılım ile vakıf katılımı karşılaştıracağım. Peki bu videoda hangi kriterleri baz alarak karşılaştıracağım? Tabii ki de ondan başlayalım. Şube sayısı, temassız kart, Troy kart, yurt dışı Troy kart, kart altyapısı, anlaşmalı banka, 18 yaş altı mobil bankacılık, mobil uygulama kalitesi ve bunun yanında ise kar payı ile ilgili oranları karşılaştıracağız. Bakalım hangi banka daha avantajlı, videoda da göreceğiz. Aslında ben biliyorum ama yine de videoda göstereyim dedim. Bu arada bir kazanan yok. Belli başlı konularda bir bankayı iken belli başlı konularda diğer bankayı. İlk olarak şube sayısı. Ziraat katılımın 177 tane şubesi var. Vakıf katılımın ise 184 tane. Vakıf katılım bir tık daha fazla şubeye sahip. Temassız kart olarak iki bankanın da temassız kartı mevcut gördüğünüz gibi. Ayrıca Troy kartları da var ama Troy kartları yurt dışında geçerli değil maalesef. Kart altyapısı olarak Ziraat Katılım'ın Bankkart ile anlaşması varken, yani Ziraat Bankası ile anlaşması varken Vakıf Katılım'ın belli bir kart altyapısı yok. Kendi altyapısı var ama belli bir kart programı ya da üye şehir programı yok. Aynı Kuveyt Türk gibi düşünebilirsiniz. Anlaşmalı banka olarak Ziraat Katılım, Ziraat Bankası ile anlaşmalı. Hem kart altyapısı olarak hem de şubedeki bazı işlemler olarak Ziraat Bankası ile anlaşmalı. Mesela Ziraat Bankası şubelerine giderek Ziraat Katılım hesabınızla ilgili belli başlı işlemleri yapabiliyorsunuz. Bunun yanında Ziraat Bankası ile Ziraat Katılım aynı grubun çatısı altında toplanmış. Ama aynı şeyi vakıf katılım için söyleyemeyeceğim. Yani vakıf katılım ile Vakıfbank arasında bir anlaşma yok. Sadece isimleri benzer. 18 yaş altı mobil bankacılık olarak Ziraat Katılım pek böyle bir özellik sunmuyorken Vakıf Katılım böyle bir özelliği sunuyor. Yani Vakıf Katılım mobil bankacılıkta bir tık önde. Hatta iki tık önde, çünkü mobil uygulama kalitesi olarak hem sadelik hem de özellik bakımından Vakıf Katılım Ziraat Katılım'dan baya baya kaliteli. Yani mobil uygulamada Vakıf Katılım baya bir öne geçiyor. Gelelim kar payı oranlarına. Diyelim ki 1000 TL'niz var ve bu iki bankadan birisini yatırmak istiyorsunuz. Vade olarak 12 ayı seçtim. Hesap olarak klasik katılım hesabını seçtim. Baktığımızda Ziraat Katılım'ın net ve brüt yıllık kar oranları aynı. Net yıllık kar oranı %21,34. Brüt yıllık kar oranı da %21,34. Vakıf katılımın bir tık daha düşük. Net yıllık kar oranı %18,66. Brüt yıllık kar oranı ise %19,24. Yani yatırım için biraz daha Ziraat Katılım önde. Özetle eğer 18 yaş altı banka hesabı açmak istiyorsanız vakıf katılımı hesabı açabilirsiniz. Çünkü mobil bankacılık gibi hizmetleri sunuyor.
Kredi kartı olarak ise Ziraat Katılım daha avantajlı çünkü bir bankaya bağlı. Ziraat Bankası'na bağlı, taksit gibi özelliklerde ya da kampanya gibi özelliklerde vakıf katılıma göre bir tık daha iyi. Tabii ki de katılım bankaları ne yapıyor? Yani diğer bankalarla rekabet yapmak için ne yapıyor? Sektörlere özel ekstra taksit avantajı sağlıyor tabii ki de. Yani tabii ki de bu harcamanıza bağlı ama genel olarak baktığımızda Ziraat Katılım bir tık daha önde. Mobil uygulama zaten dediğim gibi vakıf katılım bayağı ileride olduğu için vakıf katılımın hesabını açabilirsiniz mobil uygulama için. Kar payı oranlarına baktığımızda yatırım için ziraat katılım hesabı açabilirsiniz. Bu videomuzda ziraat katılımla vakıf katılımı karşılaştırdım. Bana soracak olursanız hangi bankayı kullanırsın diye vakıf katılımı kullanabilirim. Çünkü mobil uygulaması gayet sade ve akıcı. Yani istediğiniz özellikleri bulabiliyorsunuz. Ziraat katılım mobil uygulaması bana göre çok yetersiz. Ama kar payı oranına baktığımızda ziraat katılım daha avantajlı. Aslında bu kişiye göre değişiyor. Tabii ki de bu tamamen size bağlı, sizin ihtiyaçlarınıza bağlı ama ben genel olarak sizi bilgilendirmek istedim. Umarım videom faydalı olmuştur. Kanalıma abone olmayı ve bu videoya like atmayı unutmayın. İyi günler.